Nisan ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla yeşil soğanda %275'i bulurken maydanozda %274, kuru soğanda %254, ıspanakta %244, patateste %233, sütte %229, pırasada %222 oldu. Üretici market arasındaki farkla yeşil soğan ve maydanozda 3,7 kat, kuru soğan 3,5 kat, ıspanak 3,4 kat, patates ve süt 3,3 kat, pırasa 3,2 kat fazla tüketiciye satılmaktadır. Bugün üreticide 1 lira 73 kuruş olan yeşil soğan markette 6 lira 48 kuruşa, 50 kuruş olan maydanoz 1 lira 87 kuruşa, 63 kuruş olan kuru soğan 2 lira 23 kuruşa, 1 lira 53 kuruş olan ıspanak 5 lira 16 kuruşa satılmaktadır. Nisan ayında markette 29, üreticide 11 üründe fiyat artışı, markette 11, üreticide 12 üründe fiyat düşüşü oldu. 9 üründe fiyat değişmedi. Bugün markette en fazla fiyat artışı %45,51 ile patateste yaşandı. Patatesteki fiyat artışını %31,18 ile kuru soğan, %18,79 ile karnabahar, %17,8 ile kuru üzüm, %17,43 ile nohut, %16,7 ile kırmızı mercimek takip etti. Nisan ayında markette en fazla fiyat düşüşü %20,66 ile lahana oldu. Lahanadaki fiyat düşüşünü %13,94 ile patlıcan, %11,48 ile yeşil soğan takip etti. Nisan ayında üreticide maydanoz, elma, kuru fasulye, nohut, kırmızı ve yeşil mercimek, pirinç, kuru incir ve süt fiyatlarında bir değişim meydana gelmezken fiyatı en fazla düşen ürün %33,33 ile ıspanak oldu. Ispanaktaki fiyat düşüşünü %30,80 ile yeşil soğan, %27,25 ile patlıcan, %15,96 ile pırasa takip etti. Üreticide en fazla fiyat artışı %82,50 ile patates oldu. Patatesin ardından %80 ile kuru soğan, %7,42 ile domates ve %4,06 ile Antep fıstığında yaşandı. Nisan'da fiyatı en fazla artan ürün markette ve üreticide patates ve kuru soğan oldu. Fiyatı en fazla düşen ürün ise markette lahana, üreticide ise ıspanak oldu. Nisan ayında üreticide en fazla fiyat artışının görüldüğü patateste ve kuru soğanda TMO'nun alım yapması fiyatlarda artışa yol açtı. Lahana ve karnabaharda sezon sonunun gelmiş olması fiyat artışında etkili oldu. Üreticide fiyatı düşen ürünlere baktığımızda fiyatı en fazla düşen ürün ıspanak oldu. Ispanaktaki fiyat düşüşünü yeşil soğan, patlıcan, pırasa, sivri biber takip etti.
TMO'nun 30 Nisan itibariyle fındık alımını sonlandıracak olması piyasada fiyatların gerilemesine neden oldu. Zeytinyağı fiyatlarında meydana gelen düşüş, dökme zeytinyağı ihracatına getirilen kısıtlamadan kaynaklandı. Sivri biber, yeşil soğan, ıspanak, pırasa ve patlıcanda artan hava sıcaklıkları, hasat edilen ürün miktarlarındaki artış ve pandeminin etkisi fiyat düşüşüne yol açtı. Üretim sezonunun başından bu yana ve özellikle son bir yılda girdi fiyat artışları bazı tarımsal ürünlerin fiyatlarını yükseltti. Başta gübre olmak üzere yem, elektrik, tarımsal ilaç fiyatları ve sulama ücretleri son bir yılda oldukça arttı. Nitekim üre gübresi fiyatları son bir yılda %94 artarken DAP gübresi fiyatı aynı dönemde %95,8 arttı. Besi yeminde son bir yılda %34,5 artış olurken süt yemindeki artış %40,4'ü buldu. Girdi fiyatlarının yüksekliğinden dolayı üreticimiz yeterince girdi kullanamayacağı için verim düşecek, üretim azalacak, maliyetler artacaktır. Üretici maliyetlerini düşürmeden insanımızın ucuz gıdaya ulaşması mümkün değildir. Gübre, elektrik, sulama ve ilaç gibi girdilerde indirime gidilmelidir. Bu yıl pandemi nedeniyle talepte yaşanan daralma sonucu patates ve kuru soğan fiyatlarında sert düşüşler yaşandı. Bugüne kadar TMO tarafından 110 bin ton patates ve kuru soğan alınmış ve alımlar devam etmektedir. Pandemiye rağmen zor şartlar altında üretime devam eden üreticilerimizin halkın beslenmesi yanında ekonomimize katkısını sürdürebilmesi için var olan sorunları acil olarak çözülmelidir. Salgın hastalıkla mücadele ettiğimiz bu dönemde marketlerde fiyat artışı olan ürün sayısının yüksek olduğu dikkate alındığında tüketicilerimizin makul fiyatlardan ürün temin edebilmesi için market fiyatlarının yakından takip edilmesi, denetimlerin artırılması ve piyasa düzeninin sağlanması gerekmektedir. Tüm kesimlerin sorumlu davranarak piyasaları bozanlara fırsat vermemeli ve gıdaya uygun fiyatta erişimin kolaylaşması sağlanmalıdır. Salgın hastalık döneminde gıdaya erişimin ne kadar zor ve önemli olduğu bir kez daha görülmüştür. Çiftçilerimiz istikrarlı gelir elde ederek ürünlerini değer fiyattan satabilmeli, tüketicilerimiz de makul fiyatlardan ürün temin edebilmelidir. Ramazan ortasında ise markette 27, üreticide 13 üründe fiyat artışı, markette 12, üreticide 7 üründe fiyat düşüşü oldu. Markette 1, üreticide ise 12 üründe fiyat değişmedi. Ramazan ortasında fiyatı en fazla artan ürün market ve üreticide patates, fiyatı en fazla düşen ürün ise markette lahana ve üreticide yeşil soğan oldu.
Ramazan'da 6-26 Nisan tarihleri arasında markette en fazla fiyat artışı %38,86 ile patateste yaşandı. Patatesteki fiyat artışını %25,99 ile kuru soğan, %13,13 ile kırmızı mercimek, %12,15 ile yeşil mercimek ve %10,42 ile nohut takip etti. Pandemi sürecinde sofralarımızdan gıdanın eksik olmaması ve halkımızın sağlıklı beslenebilmesi için çiftçilerimiz var gücüyle çalışmaya devam ediyor. Ramazan ayını bu yılda pandemi sürecinde idrak ediyoruz. Çiftçilerimiz vatandaşlarımızın bu Ramazan ayında da gıda eksikliği hissetmeden iftar yapabilmeleri ve sağlıklarını koruyabilmeleri için çalıştı. Pandemiyle mücadele eden bu dönemde gıda güvenliği ve tarımsal üretimin önemi daha iyi anlaşıldı. Fedakar Türk çiftçisi tüm zorluklara rağmen üretime devam etti.